Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakan Yardımcımız Sayın Hasan Sümer Beyefendi de programımıza teşrif etmişlerdir.
Şeref duyuyoruz. Bizim hizmet anlayışımızda partizanlık yok.
Düzenleyen, heyecanıyla, coşkusuyla her zaman vatandaşımız için mücadele eden. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Biliyorum ki site sakinlerimizin aidatlarla ilgili problemleri var. Bazı sitelerimizde fahiş oranda neredeyse bir kira kadar aidat alınmakta. Bu sıkıntıyı ortadan kaldırmak için de gerekli çalışmaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yapacağız ve aidatları vatandaşlarımızın ödeyebileceği makul fiyatlara çekmek için buradaki yöneticilerimizle birlikte çalışacağız. Şundan kimsenin şüphesi olmasın ki, altını çizerek ifade ediyorum. Yüksek aidat artışlarına izin vermeyeceğiz. Ve İnşallah bugüne kadar olduğu gibi 1 Nisan'dan sonra da belediyemizin tüm imkan ve kaynaklarını milletimize, İstanbullu kardeşlerimizin, tesis yönetim sektörümüzün hizmetine sunmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bu şehrin, İstanbul'un birçok sıkıntısı, birçok derdi, birçok sorunu var. Bu sorunlar ciddi sorunlar, büyük sorunlar. İnsanımızın, vatandaşımızın, İstanbulluların hayatını doğrudan etkileyen, hayatını felç eden sorunlar. Bu sorunlar maalesef son 5 yılda çözüm üretilmediği için, görmezden gelindiği için, sümen altı edildiği için çığ gibi büyümüş, katlanmış, İstanbulluların hayatını yaşanmaz bir hale getirmiştir.
İşte İstanbul'u bu hale getirenler, bu büyük sorumsuzluğun sahibi olan elbette mevcut Cumhuriyet Halk Partili İBB yönetimidir. Bu yönetim tıpkı değerli arkadaşlar Don Kişot gibi. Biliyorsunuz Don Kişot gerçek sorunlar dururken hayali sorunlarla, hayali düşmanlarla kavga ediyor. Büyük bir kahramanlık örneği gösterdiğini zannederek de yel değirmenlerine savaş açıyor. İşte mevcut yönetim de 5 yıldır aynen böyle bir zihniyetle hareket ediyor. Biz bugün sadece İstanbul'un kavgasını, sadece İstanbul'un mücadelesini verirken mevcut yönetim son 5 yıldır İstanbul'un sorunlarıyla, sitelerimizin sorunlarıyla, vatandaşlarımızın sorunlarıyla zerre kadar ilgilenmiyor. İstanbul dışında her şeyin kavgasını veriyor ama bir tek değerli kardeşlerim İstanbul'un kavgasını vermiyor. Biz ise ne diyoruz? Sadece İstanbul. Sadece İstanbul'un sorunlarıyla ilgileniyor. Sadece İstanbul'un meselelerine odaklanıyoruz. Vatandaşlarımız emin olun gittiğimiz her yerde bunu görüyor. İstanbul'da hemşehrilerimiz bunu büyük bir coşkuyla, heyecanla 31 Mart'ı bekleyerek inşallah 31 Mart'ta şehri İstanbul'u emin ellere, liyakatli ellere, gerçek belediyeciliğe teslim edecektir. Ve İstanbullu kardeşlerimiz 5 yıldır süren fetret dönemini bitirecektir. Biz milletimizin her zor anında yanında olduk. Hiçbir zaman yaptığım işlerde, aldığım görevlerde öyle dedikoduların, iftiraların, bahanelerin arkasına sığınmadım. Hep çalışan, üreten tarafta oldum. Nerede bir sel olsa, nerede bir afet olsa biz 2 saat sonra milletimizin yanına koştuk. Ve orada milletimize bir söz verdik. Ellerimizi oradaki afetzedelerimizin ellerinden ayırmayacağız dedik. Hamdolsun Elazığ'da, Malatya'da, Bartın'da seller oldu. Kastamonu'da, yine Giresun'da seller oldu.
Biz depremlerde, sellerde, en son asrın felaketi 11 ilimizde elimizi oradaki kardeşlerimizin elinden ayırmadık. Hep onlarla beraber olduk. Bizi arayan hep vatandaşımızın, milletimizin sorunlarının giderildiği şantiyelerde gördü. Bizi arayan İstanbul'un meselelerine ilişkin orada kentsel dönüşümü yaparken, İstanbul'da yeşil alanın arttırıldığı şantiyelerde gördü. Biz milletimize söz verdik. Milletimiz için kollarımızı sıvadık ve o işlere milletimizle el ele vererek hep birlikte o hayallerimizi gerçekleştirdik. O yüzden kıymetli kardeşlerim, İstanbul'un sorunlarına ilişkin gerçek belediyecilik anlayışıyla 7 gün 24 saat çalışacak işte bu kadrolarla birlikte üretime, kentsel dönüşüme, yeşil alanın arttırılmasına ilişkin hayalleri olan kardeşlerimizle, dertli kardeşlerimizle inşallah 31 Mart akşamı yola çıkacağız.